Evet arkadaşlar merhaba. Bugün Kasım'ın yirmisi, iki bin yirmi üç yılındayız. Yılı da belirtiyorum artık ne olur ne olmaz diye e, videolarımda arkadaşlar. Şöyle öğlen saat yaklaşık on bir buçuk on iki oldu. Levrek aramak için daha önce de av yaptığım bir meraya geldim. Önce yakında piyasaya girecek olan Kai su üstü sahteleriyle atışlar yapacağım. Sonra meraya yaklaştıktan sonra da atışlarıma önce su üstüne devam edip arkasından silikon karides ve gene maketlerle devam edeceğim. Bana rastgele size keyifli seyirler arkadaşlar. İnşallah güzel bir şeyler yakalarım. Her zaman olduğu gibi sizlerle paylaşma şansı bulurum. Bu su üstü sahteleri çok yakında Kai markası ile piyasada olacak. Biliyorsunuz Kai markası kendime ait bir marka. Bunu da tekrar belirteyim. Biraz daha minik popper atacağım arkadaşlar. Pop-up. Biliyorsunuz Kai ürünleri içerisinde minik popperlar da mevcut. Son derece de etkili. Ama şöyle güzel bir renk seçelim. Veya şu bal rengini alalım bu sefer. Evet. Şöyle bir bal rengini alalım arkadaşlar. Şu bölgede sanki biraz daha fazla hareketlenme var gibi. Oynak mıydı o? Neydi o? Neydi o?
Hop. Aldım arkadaşlar. Güzel. Çok güzel daldı. Herhalde levrek. Acele etmiyoruz. Şöyle. Biliyorsunuz iğneler küçük olduğu için her ne kadar iğnelerime güveniyorum. Çok sağlam iğnelerim. Gene de acele etmemekte fayda var. Hem keyfini çıkaralım. Hem de balığı yavaş yavaş yorarak avlayalım arkadaşlar. Fena bir boy değil gibi. Akya mı acaba yoksa levrek mi? Tam karar veremedim arkadaşlar. Bir akya palazı da olabilir. Ama levrekmiş, evet. Güzel bir levrek. Hemen onu kepçeleyeceğim. Harika bir boy levrek. Acele, acele etmeden. Bayağı ciddi mücadele etti balık. Hala da ediyor. Opa, harika bir boy. Nefis bir boy levrek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Oy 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 oy. Umduğumdan da büyük çıktı balık. Harika bir boy levrek. Bakın. Şöyle yakından göstereyim. K bir Pop-Up. Renk kodunu sizinle açıklama kısmında paylaşacağım. Nefis bir boy levrek. Kesinlikle legal boy. Uzun zamandan beri balık alıkoymadığım için bunu alıkoyacağım arkadaşlar. Hemen şöyle tekrar. Önce bir lip grip'i alayım.
Evet. Oy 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 oy. Şunun güzelliğine bakın. Muhteşem bir balık. Muhteşem bir levrek arkadaşlar. Nefis bir levrek. Evet. Her şeyi gördüm. Canlı şahit oldum balığın dalışına. Evet, çok güzel. Bu şekilde. Şimdi lip grip'ten aldım balığı. Harika bir boy. Gördüğünüz gibi. Hadi bakalım. Evet, harika bir sürpriz oldu. Tam umutların tükendiği anda balık geldi arkadaşlar. Demek ki ilk hamleyi yapan da büyük bir ihtimalle gene bu levrekti. Fark ettiyseniz derin olan kısmı atmıyorum. Birazcık daha kıyıya yakın bölgelere atıyorum. Balık da yandan geldi ve çok güzel bir şekilde atladı. Hatta ve hatta balığı bir an liça sandım diyebilirim. Şöyle arkadaşlar, popperlarda aşırı derecede rengin çok öneminin olduğunu düşünmüyorum. Ama bu renk kodunu da sizinle paylaşacağım. Biliyorsunuz Kai markasına ait pop-up minik popper. Aynı bölgeye atmakta fayda var. Şöyle denemelerimize devam edelim bu bölgeye doğru. Ama kalama ayarımızı bir tık daha açabilirmişiz. Evet, onu hallettik. Bunların içerisinde çupra da var arkadaşlar. Çupra da bayılır bu tür aksiyona. Bu şekilde çupra da yakalamanız önemli. Özellikle beyaza çalan renkler, renkler çuprada daha iyi çalışıyor. Onu gözlemledim.
Atladı. Hala arkasında. Hamle yaptı, alamadı arkadaşlar. Hamle yaptı. İki kere hamle yaptı, alamadı. Burada balık var. Aynı bölgede devam. Oo, bakın yine geldi. Gene geldi, gene geldi, gene geldi ama almadı. Hadi bakalım. Kıyıdan kıyıdan alalım belki bir tane daha. Alamadı. Hop. Aldım. Oo, güzel balık. Çok güzel bir levrek arkadaşlar. Çok güzel bir levrek. Harika. Harika bir levrek. Kalama ayarım da güzel. Gel bakalım oğlum, hadi. Kaçma, bizim ol. Mücadele edecek büyük bir levrek bir arkadaşlar. Küçük bir balık değil. Balığı gördüm. Hemen kepçemi hazırlıyorum. Gövdesinden geçmiş. Hoppa. Hoppa. Gövdesinden geçmiş. Çok güzel yüzdürdüm. Harika. Harika. Çok güzel. Çok güzel. Harika bir boy daha levrek. Nefis bir boy daha levrek arkadaşlar. Oy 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 oy. Şöyle göstereyim. Bakın. Gövdesinden geçmiş. Neden bu şekilde yüzüyor diye merak etmiştim. Hemen hemen hemen. Hemen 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 halledelim. Kalamamızı açalım. Öncelikle önce lip griple şöyle bir alalım.
Evet. Sonrasında balığı kurtaralım arkadaşlar. Evet. Gayet güzel bir boy. Levrek daha. Gördüğünüz gibi. Burada alıkoyacağım. Bu da gayet güzel bir boy levrek. Kalıba koymakta bir sakınca yok. Evet, genellikle karaya paralel attığınızda balık geliyor ve vuruyor. Bu da harika bir deneyim oldu. Hemen bu bölgede atışlarıma devam edeceğim ama öncesinde şöyle bir iğnelerimi kontrol edeyim. Evet, iğnelerde bir sıkıntımız yok. Sapasağlam. Kameranın bataryasını değiştireceğim arkadaşlar. Sonrasında avıma devam edeceğim. Mini popper aksiyonu çok basit. Atıyoruz sahteyi. Atabildiğimiz kadar. İpin suyun üzerine inmesini bekliyoruz. Boşluğu almaya bile gerek yok. Bakın tık. Aynı karides çırpar gibi. Kamışın biraz kafasını yukarıya doğru kaldırmakta fayda var. Ama ip suyun üzerinde olursa suyun ipe gösterdiği direnci de kullanırsınız. Çünkü hafif bir malzeme kullanıyoruz. Bakın üç, üç buçuk gram civarında bir mini popper'dan bahsediyoruz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Hafif kamışın ucunu kullanıyorum. Bakın. Tık. Komple sert çırpışlar yapmıyorum. Kamışın ucuyla ince ince oynuyorum. İnce ince oynuyorum. Bakın. Şu. Bakın. Aksiyon bu arkadaşlar. Basit bir aksiyon. Son derece de etkili. Sadece levrek de değil. Birçok farklı avcıyı da bu şekilde kandırmanız mümkün. Bakın. Tık. Tık. Görüyor musunuz? Basit. Arkasında balık var. Hamle yaptı. Alamadı. Takip ediyor olabilir. Aksiyona devam. Hemen aynı bölgeye bir daha atalım. Allah Allah, çok ilginç. Şu ana kadar bir aksiyon olur diye düşünüyorum arkadaşlar ama mutluydum açıkçası. Olmaması açıkçası benim için sürpriz şu anda.
Hop aldım. Evet. Bir tane daldı. Minnak bir şey. Bir an gözünüzü kaçırdığınız an balık geliyor işte arkadaşlar böyle. İlginç bir durum söz konusu. Çok büyük bir şey değil. Minik bir ispendek. O da gitti zaten. Hiç de önemli değil, gitsin. Zaten salacaktık onu. En azından bir balık olduğunu gördük. Aynı bölgeye devam. Evet arkadaşlar, avımı burada sonlandırıyorum. Birkaç tane daha aksiyon oldu sonlara doğru. Lakin balıkları kandırmayı başaramadım. Daha doğrusu belki de çok fazla hevesli değillerdi. Onu da bilemiyorum. İki tane balık aldım bugün. İkisi de çok güzel boylar. Öğlen saatlerinde ava başladım. Yaklaşık saat on bir buçuk on iki gibi başladım avlara. Güzel boy. Levrekler kandırmak nasip oldu. Şöyle size göstereyim. Şunların güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Gerçekten harika levrekler. Size çok çok daha güzelleri nasip olsun. Balıkların boyları alıkoyulabilecek legal boylarda. Ölçmeye bile gerek yok. Bunu gözle de kestirebiliyorsunuz. Biraz önce de söylediğim gibi inşallah size çok çok daha güzelleri ve büyükleri denk gelir. Bugün balıklar su üstü mini popperlara daha çok rağbet ettiler. Onlarla yakalama şansı buldum. Onlarla da devam ettim. Bu videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Lütfen abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Sevgiyle ve balıkla kalın. Kocaman trofeler oltanızdan eksik olmasın. Görüşmek üzere. Vay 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 vay. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Evet. Evet. Çok güzel boylar. Harika boylar. Hadi bakalım.